Merhabalar. Bugün muhabbet kuşumuzla bir eğitim gerçekleştireceğiz. Önce size ondan biraz bahsedeyim. Kuşumuzu dışarı çıkardığımızda, serbest bıraktığımızda, kuşumuzu havaya attığımızda veya bizden uzaktayken, herhangi başka bir yerdeyken muhabbet kuşumuzu çağırdığımızda direkt bize gelmesini sağlayacak bir eğitim bu. Hatta size alışmayan kuşların da alışmasını sağlayabilirsiniz. Gerçekleştireceğimiz bu eğitimde kuşumuz ne kadar küçük olursa o kadar başarılı olacağız. Yaklaşık bulabilirsek, mümkünse hani 30 günlük bir kuş bulabilirsek, 30-35 günlük yeme daha yeni düşmüş, birkaç gün olmuş bir kuş bulabilirsek bu eğitimde daha başarılı olma ihtimalimiz artacaktır. Hani o zamanki başarımız %95 olur. 2 aylık bir kuşta başarı oranı %70, %75 olur. Her şeyi başaramayabiliriz. Kuşumuz odanın herhangi bir yerindeyken gel dediğimizde gelmeyebilir. Ama 30 günlük bir kuşta daha başarılı olabiliriz. Kuşumuz herhangi bir yerdeyken çağırdığımızda direkt bize gelebilir. Bunun taktiği şu şekilde. Kuşumuzu kafesten alırken, kafes içindeyken, kafes dışındayken ilk öncelikle sürekli gel diyeceğiz. Onu aldığımız esnada, onu çağırdığımız esnada sürekli gel kelimesini kullanacağız. Gel kelimesini zamanla öğrenecek. Herhangi nerede olursa olsun çağırdığımızda, gel dediğimizde bize doğru yönelip en azından yaptığı işi bırakıp sahibim beni çağırıyor mu, çağırmıyor mu bakarak ona göre hareket edecek. 1, 2, 3, gel. Aferin. Hadi kapattım gözünü, ters bir şekilde atacağım seni bakalım. 1, 2, 3, gel. Aferin. Akıllı kuşum benim. Aferin. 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 Akıllı kuşum. Gel. Aferin. Gel.
Hepimiz biliyoruz ki bebek bu kadar kısa sürede. Bunlar 2 gün önce
Gel. Aferin. Gel. Aferin.
Çarşamba akşamı Fox'ta.
Gel bakayım. Hop. Aferin.
Bugün zamanın ötesinde olmak. Yeni klasik.
Hop. Gel. Aferin. Gel. Aferin. Hadi uç şimdi. Gel. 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 Aferin. Gel. Gel. Lan gel. Düştü. Gel. Uç hadi. Gel. Gel. Gel.
Aferin. Hadi şimdi de ters. Hop. Iska. Aferin. Hadi son bir kere daha. Hop gel. Aferin gel. Aferin. Aferin sana. Aferin. Hop. Gel. Gel. Aferin. Aferin akıllı kuşuma. Ters atıyorum bu sefer seni. Hadi 1, 2, 3. Gel. Gel. Aferin. Hadi bu sefer elime gel, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3. Hop. Lan kafama değil, gel. <laughs> Hadi bakalım bir daha yapalım. 1, 2, 3. Hop. Gel. Aferin. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Gel. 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 Aferin. Gel, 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 gel. Aferin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Parmağıma çık. Hadi. 1, 2, 3. Hop. Gel. Kafama geldi. Hadi 1, 2, 3. Hop. Aferin. 1, 2, 3. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Buradayım. Gel, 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 gel. Gel. Aferin. Hadi bir kere daha böyle bir şey yapalım. Biraz dinlen. Tamam, biraz dinlen. Gel, gel. Biraz dinlen. Yoruldun değil mi? Aferin sana. Aferin. Akıllı kuşum. Yoruldun mu? Öpücük ver bakayım. Aferin. Bak videoyu çekiyoruz. Bak. Öpücük ver bakayım. Aferin. Akıllı kuşum benim. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Akıllı kuşum benim. Yeter bu kadar dinleme. Hadi bir iki tur daha yapalım. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Gel. Gel. Hop. Gel gel gel. Hop. Gel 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 gel. Aferin. Hadi bir kere daha. Aynısını son kez yapalım. Sonra dinlen. Hadi bakalım. Ters atacağım bu sefer seni. Tamam mı? Hadi. 3, 2, 1. Hop. Gel. Gel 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 gel. Aferin. Tamam. Tamam, yeter bu kadar. Gel. Gel hadi. Gel oğlum. Gel. Gel babacık gel. Gel. Gel bakalım. Aferin sana. Hadi. Çıktık. Karnın mı aç senin? Öpeyim seni bir gel. Aferin sana oğlum. Bu kendi yetiştirdiğim kuşlardan bir tanesi. Kendi damızlıklarımdan aldığım kuşlardan bir tanesi. Şu an yaklaşık 40, 41, yani o civarlarda olması lazım. Yani bilemediğiniz 42, 43 falan da olabilir. 30 günlükken ayırdım. 2 hafta olmadı daha. İlk eğitimimizi baktım. Gel bakalım. Gel. Gel.
Eğitimimizi fıstık üzerinde deneyerek göstereceğiz. Hani aşama aşama, adım adım başka partlarla birlikte birkaç tane video olabilir, tek video da olabilir. Fıstık üzerinde bakalım başarıya ulaşabilecek miyiz? Ne kadar başarıya ulaşacağız? Şu şekilde göstereyim size. Fıstığın kafası kapalı. Avcumun içinde. Gördüğünüz gibi. Aynen bu şekilde alıyorum. Önüme getiriyorum fıstığı. Bu esnada gel, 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 gel fıstık, gel fıstık diyorum ve açıyorum. Gel. Aferin. Aferin sana. Aferin. Tekrar aynı şeyi deniyoruz. Tekrar kapatıyorum. Fıstık görmeyecek. Işık görmemesi lazım fıstığın. Karanlıktan çıkacak ve bulduğu ilk yere tutunacak. Biz bunu tekrar tekrar deneyeceğiz. Kafesi yanında olmasın o sırada. Bizim burada kafes dezavantajımız. Kafesi onun sürekli konduğu, içinde oynadığı ve güvenli ortamı olduğu için oraya gitmek isteyebilir. Tekrar aynı hareket yapıyorum. Hiçbir şekilde kuşu sıkmıyorum. Avcum çok geniş. Kuş içinde, kafası kapalı. Tekrar hemen yakınımda açıyorum elimi. Üstüme gelmesini sağlıyorum. Kuş ne kadar küçük olursa bu eğitim o kadar başarılı olacak. Şu an fıstık 40 günü geçtiği için daha zor. 2 aylık kuşta daha da zor. Ama olmaz değil. Tabii ki olabilir. Deneyeceksiniz. Sık sık tekrar edeceksiniz. Ben yaklaşık 3 aylık 4 aylık bir kuşta bunu gerçekleştirdim. Ama ne kadar küçük olursa o kadar kolay öğreniyor. Küçük olursa bir ayda öğreniyor. Büyük olursa 2,5-3 ay boyunca bu eğitimi tekrarlıyorsunuz. Bu eğitimin mantığını da biraz sonra anlatacağım size. Tekrar gösterelim. Rahatsız da olmasın fazla. Önümüzde kuşumuz. Tekrar açıyoruz ve ilk bulduğu ortama tutunuyor. Bu mantık ne? Bunun mantığı nedir? Arkadaşlar bu yöntemin mantığı şu. Kuş elimizin içindeyken kapalı bir ortamda, karanlık, kafasını özellikle karanlıkta bırakacağız. Dışarıyı görmeyecek. Kuş elimizi açtığımızda bir anda şoka uğruyor. Elimizin üstünde duruyordu. Tutunacak hiçbir yeri kalmıyor. Bir anda boşluğa çıkıyor ve aşağı doğru yöneliyor. Aşağı doğru yöneldiği için refleks olarak uçma eğiliminde. Hemen uçmaya çalışıyor ve en yakın neresiyse oraya tutunmaya çalışıyor. En yakınında da biz olduğumuz için bize geliyor. Gel bakalım. Tekrar aynı şeyi deniyoruz. Arkadaşlar bunu şu an biraz huysuz. Normalde böyle değil. Bunu günde 10-15 kere, yani daha fazla yapabiliyorsanız daha fazla, ama ara ara. Yani bir seferde 15 kere yapmaktansa 5 sefer yapın. 3 saat sonra bir 5 sefer daha yapın. Hadi bakalım bir kere daha. Hadi fıstık gel. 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 Aferin sana. Hadi bir kere daha yapalım oğlum. Hadi gel. Gel. Gel, tamam mı?
Aferin sana. Bakın fıstığın biraz öğrendiği bir şey var. Yani bu hareketi biraz öğrendi. Gel kelimesini biraz şu ana kadar öğrettim ben buna. Fıstığı şu anda attım. Gel. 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 Evet. Tam bir başarı elde edemedik şu an. Çünkü çok fazla çalışma imkanımız olmadı. Bir hafta 10 gündür bazı günler hiç çalışamadık. Bu hareketi tekrar ettikçe, bu hareketleri tekrar ettiğimiz sürece bu başarıyı elde edeceğiz. Ne kadar tekrar edersek o kadar daha iyi öğrenecek fıstık. Diğer kuşlarımdan da eski kuşlarımdan bu hareketi öğrettim. Onların da videolarını koyabilirsem buraya sizler onu da göreceksiniz. Gel dediğim zaman gelir. Gel demezsem gelmez. Tekrar gösteriyorum. Avucumun içinde. Biraz daha uzaktan yapıyorum. Gel, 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 gel. Aferin sana. Bir kere daha göstereceğim. Sonra bitireceğim bu videoyu. Evet. Gel. Fıstık. Gel. Fıstık. Aferin sana. Aferin sana. Tamam, sen bu kadar yoruldun. Artık dinlen biraz da. Evet. Hadi gir bakalım. Arkadaşlar kuşlar öpülmeyi de çok seviyor ya. Daha önceki kuşlarımdan da deneyimlediğim kadarıyla onlar sürekli öperseniz, ben onları öperek seviyorum. Sakin bir şekilde. Onu da çok seviyorlar. Tekrar bir kere daha açıklayayım. Açıklamamda fayda var. Olayın mantığı şu. Kuş önümüzde, elimizin içinde, karanlık bir ortamda. Hiçbir şey görmüyor. Karanlık bir ortamdan bir anda aydınlığa çıkınca şoka uğruyor. İlk uğradığı şok bu. İkincisi, kuşumuz elimizin içinde avcumuza basıyor. Elimizi açtığımız anda boşluğa çıkıyor. Boşlukta olduğu için de düşmemek için refleks olarak kanat çırpmaya başlıyor. Yoksa düşecek. Refleks olarak yani. İkinci kuralımız bu. Üçüncüsüne gelirsek en yakınında biz varız. Görebileceği ilk ortama, tutunabileceği ilk ortama tutunmak istiyor. En yakınında da biz varız. Hemen yakınımıza bırakıyoruz. Bunun için bize tutunaraktan korkusunu gidermiş oluyor. Korku mu denir buna tam olarak bilmiyorum da hani bir panik atak yaşıyor. Bu panik atağı da en yakın yere tutunarak şey yapmış oluyor. Fıstık. Oğluşum. Gel seni yakından gösterelim. Gel. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel. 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 Aferin.
Fıstığı da böyle göstereyim yakından sizlere. Böyle bir kuş. Sırtında böyle desenleri var. Fıstığı görmenizi şu yüzden istedim. Ben bu hareketleri başka bir kuşa da öğretirim. Belki fıstığı birine sahiplendiririm, belli olmaz. Sahiplendirirsem, başka bir yeşil kuşla çalışma yaparsam bu sefer diyeceksiniz ki aynı kuşu gösteriyorsun bize, farklı kuş diyorsun. Hani böyle bir şey olmasın diye size daha yakından göstermeye çalıştım fıstığı. İnşallah düzgün bir şekilde odaklanmıştır. Fıstıkla başka videolarda tekrar aranızda olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Gel. Aferin sana. Hadi gir içeri. Aferin sana. Aferin oğlum.